Evet, Aperlai Antik Şehri'ne doğru yolculuğa çıktık şimdi. Evet, bu yoldan antik şehre çıkacağız şimdi. Evet, Onur Kaptan bizi bıraktı şehre şimdi. Görüşürüz. Bizi burada unutmayın ha. Terk edilmiş bir ev. Ancak eşyalarıyla duruyor şu anda. Şimdi antik şehre doğru yürümeye başladık. Yalnız şu evi de çok merak ettik. Çünkü içinde Esin içini gezdi. Neler var içinde Esin?
Çok güzel kitaplar, bir sürü kitap vardı. Belli ki Latince, Türkçe sözlükler vardı.
Patika yoldan yürümeye başladık. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Sevgili dostlar, Likya yolunu yürüyen bir arkadaşımızla karşılaştık. Bize burayla ilgili bilgiler veriyor. Kendisinin buraya 4. gelişiymiş. Şu evle ilgili de yeni satıldığına dair bilgi aldık. <laughs> Kaça satıldı? <laughs> Aperlai Antik Şehri'nde bir kamping alanı bulduk. Bakalım bir içeri girelim. İçeridekilerle bir sohbet edelim. Biraz önce yolda gördüğümüz, tanıştığımız arkadaşımız buraya 4. gelişiymiş. Hep geldiğinde de burada kalıyormuş. Biz de bir ziyaret edelim dedik. Nasıl bir yermiş bakalım. Likya yolunu yürüyenlerin muhtemelen uğrak yeridir burası. Çünkü malum buralarda başka da çadır dışında konaklayabileceğiniz yerler mevcut değil.
Az önce girdiğimiz kamping alanında bizi çok sıcak karşıladılar. Ve şimdi oturduk, biraz bir şeyler içelim ve yola öyle devam edelim dedik. Gördüğünüz gibi doğayla iç içe. Muhteşem bir yer. Evet sevgili dostlar, Aperlai Antik şehrinde gezimiz devam ediyor. Şu anda bir Likya lahidini görüyorsunuz. Evet, tekneye doğru yürüyoruz. Evet sevgili dostlar, yürüyüşümüz devam ediyor. Bazı noktalarda suyun içine girerek ilerleyebiliyoruz. Hey! Onur Kaptan'a söyleyin bize alsın.
Evet arkadaşlar, video bitti. Şimdi Onur Kaptan bizi almaya geldi. Sevgili Tatil Kafa dostları, bugün size Aperlai Antik Şehri'ni gezdirmeye çalıştım. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yepyeni videolardan haberdar olun. Görüşmek dileğiyle.